Bugün sizleri Güney Amerika'da bulunan Venezuela yapımı bir filme götürmek istiyorum. Film Türkçe'ye Araftaki Ev olarak çevrilmiş ama filmin orijinal adı Türkçe'de Zamanın Sonundaki Ev anlamına geliyor. Filmin baş karakteri Dulce isimli bir kadın. Dulce kocası ve iki erkek çocuğu ile eski ama güzel bir evin içerisinde yaşıyor. Filmin açılış sahnesinde de gördüğümüz üzere Dulce'nin kocası evde ölü bulunuyor. Büyük çocuk Leopoldo ise ortadan kayboluyor. Eve gelen polisler cesedin üzerinde bulunan bıçakta Dulce'nin parmak izlerini buluyorlar. Kadın evde birileri vardı, onu ben öldürmedim dese de kimseyi inandıramaz ve hapse atılır. Aradan tam otuz yıl geçer. yetmiş beş yaşına gelen ve artık yaşlı bir kadın olan Dulce cezasının kalanını ev hapsinde çekmek üzere bırakılır. Dulce olayların yaşandığı eve geri gelir ve evin taşıdığı gizemleri, otuz yıl önce yaşananları anlamaya çalışır.
Raus aus meinem Haus, raus!
İlk olarak şunu söylemek istiyorum ki filmin temiz bir finali var. Filmi izlerken kafanızda oluşan soru işaretlerinin tamamının cevabı finalde tek tek veriliyor. İşte bu nedenle ayrıca bir çözüm videosu hazırlamadım. Filmin senaryosu gayet güzel, harika bir açılışı var. Bu açılış zaten karşımızda sağlam bir film olduğu izlenimini veriyor. Ama açılış sonrasında yer alan bazı klişe sahneleri gördüğüm zaman eyvah dedim açıkçası. Film gidiyor. Ne gerek vardı Hollywood özentisi bu sahnelere, sen olduğun gibi iyisin zaten. Neyse ki film sonra kendisini toparlamayı başardı ve sürükleyiciliği, akıcılığı tekrar yakaladı. Finale kadar da bu çıkışını sürdürdü. Film gizem noktasında bence ortalama izleyicileri fazlasıyla tatmin edebilir. Tabii gizem avcıları, gizem meraklıları belli bir noktadan sonra özellikle finali tahmin edebilir bence. Ben örneğin yakaladığım bir ipucuyla olayı genel hatlarıyla çözmüştüm ve yanılmadım finalde. Ama tahmin edemediğim birkaç dokunuş vardı ve final bence onlarla çok daha güzelleşmiş. Sonuç olarak gizem severlere, yirmi beşinci kare takipçilerine bu filmi tavsiye ediyorum. Filmin ortalarında düşmeye başlayan ve düşen o temposuna aldırış etmeden ondan kopmamaya çalışın. Film bir süre sonra kendisini toparlıyor ve güzel bir finalle sona eriyor. Peki filmin eksileri yok muydu? Tabii ki vardı. Filmin klişelerini ve keşke böyle olmasaydı diyeceğiniz noktalarını zaten filmi seyrederken göreceksiniz. Daha önce de söylemiştim bunu. Bir filmin en sonunda sizde bıraktığı izlenim çok önemlidir. Aynen bir yemeğin damağınızda bıraktığı tat gibidir bu. Seyrettiğiniz film ya da dizilerden sonra iyi ki izledim be mi diyorsunuz, yoksa keşke izlemeseydim, zamanımı boşa harcadım mı diyorsunuz. İşte bu iyi bir ölçüdür. Bu filmin sonunda iyi ki izlemişim diyeceğinizi düşünüyorum.